Muaf.
Efendim kanka.
Bugün ne oynuyoruz?
Bilmem bakalım ne oynayalım?
Game Pass?
Yani şu Gears beşe mi baksak ya? üç kişilik falan co-op oynarız bunu.
Yani bilmiyorum, hep görüyoruz falan ama bakalım bir. Yani şimdi bu Gears beşi oynamamızdaki en büyük faktör Game Pass oldu bize. Yani otuz lira gibi bir fiyata sadece Gears beş değil birçok oyunun deneyim, deneyimini sunuyor yani. Yani Gears beşe başlarken bir çekindik. Dosya boyutu çok fazlaydı. Bekleye bekleye bir hal olduk. Öyle değil mi Muaf?
Yani kırk gigabayt bir ilk başta indirdik. Hani ben şaşırdım dedim. Oyun hani kırk gigabayt olması biraz garip gelse de hani bir bakalım dedik. Hani oyunu indirdik ertesi gün. İşte bir baktım şey yazıyor. İşte yetmiş beş gigabayt daha işte oyun içi hem single player hikaye modunu hem P V P oynadığımız işte karşılıklı dokuz vs dokuzdu galiba ya da daha fazla sayılar da var. Onlara çok bakmadım. Onların ayrı indirildiğini gördüm. Hani en azından şey olabilirdi. Hani ilk başta bir hikayeyi indirirdik. Yani şeyi P V P'yi ayrı indirdik. Sorardı şeydeki gibi. Battlefield'lerdeki gibi.
Ya tabii yani sonuç olarak yüz gigabayt üstünde bir dosya oranı indirdik. E gerçi bizim hatamız şu oldu. O dediğimiz gibi e, hikaye dışındaki modları, paketleri de indirmemiz oldu. Aslında onu indirmesek zannediyorum böyle altmış gigabayt seksen gigabayt bir oranda indirmiş olacaktık. Ama olsun, hani bunu bir dezavantaj saysak da bunun dışında olumlu yanları çok fazlaydı. Bir kere ucuz olmasının dışında co-op hikaye modu olması, hani üç kişiye kadar destekli bir oyun olması etken oldu yani oynamamız açısından.
Ya işte şey hikaye modunu hani biz zaten oynamak için yola çıktık. Ben ekstra bir de şeyi indirmek istedim. Hani bakalım bu P V P modu nasıl? Hani hala aktif oyuncu sayısı var mı? Zaten biz oyunu bitirdikten sonra hadi boşuna da indirmiş olmayayım dedim. Baktım e, pek oyuncusu da yoktu hani hep iki üç kişi falan oynuyorduk. Geri kalanlar karşı tarafa da bot atıyordu. Bize de bot atıyordu. Şu an aktif olarak sanırım pek oynayıcısı yok. Şu an için bunu söyleyebilirim P V P modu için. Yani P V P modu için indiriyorsanız indirmeyin ya da bilmiyorum bakın yani. Bana öyle denk geldi en azından öyle söyleyeyim.
Ya hikayesi bence co-op eşli oynanışla yeterince şey deneyim sunuyor, eğlence sunuyor bence. Sadece o paketi indirseniz yeterli.
Bu oyunun zaten asıl olayı hikaye yani.
Ya,
Hikayesi story modu çok iyi diye duymuştum ve biz de deneyimledik. Hakikaten dedikleri kadar varmış.
ya oyunda özellikle benim en çok dikkat ettiğim grafikleri oluyor. Hikayesi de bunun yanında cabası oldu. Gayet güzeldi grafikleri. Müthiş şaheser tablo ötesiydi yani.
Ya ben mesela grafikten çok şey bölüm tasarımları ve atmosferi daha çok dikkatimi çekiyor. Oyun sizi gerçekten içine çekiyor yani. O zaten oyun teması böyle uzaylı işte kaotik bir ortam ve hani bölüm tasarımları daha da iyi. Çünkü ilk bölüm işte normal bir oyuna alıştıktan sonra sizi bir kış haritasına atıyor ve kış haritasında grafikler çok iyi, atmosfer de çok iyi. Sonra çöl haritasına atıyor. Sonra biraz daha böyle yağmurlu böyle daha böyle yeşillik, ilkbahar tarzı bir böyle mevsim geçişlerini anımsatan bir bölüm tasarımları olmuş. Ben beğendim. Çevre detayları çok iyiydi. Kar grafikleri, ne bileyim çöldeki grafik. Bir tek e, çölde hani fazla turuncuydu böyle. Hani daha böyle çölden ben biraz daha sarı bir ton beklersiniz. Oyunda biraz turuncuydu. Hani onu da şeye bağlıyorum. Sonuçta dünya ele geçirilmiş. Artık dünyanın yapısı da bozulmuş. Belki öyle olabilir ama Amaç o değilse hani kum grafikleri yani kötüydü renk olarak.
Mars'a, Mars'a benziyordu biraz. Ben hani başta Mars'ta falan olduğumuzu düşünmüştüm.
O turuncu renk şey yani bildiğin Mars ama hani oyun dünyada geçiyor. Uzaylılar dünyaya saldırıyor. O, o şekilde baktığımız zaman yani renk konusunda biraz aşırıya kaçmışlar. Çok koyu kalmış. Eğer tema Mars değilse yani or, o bölümdeki. Emin olamadığımız için tekrar baktık. Tam olarak hangi mekanda geçtiğini hatırlamıyoruz. O yüzden dediğim gibi e, Mars'taysa tamam doğru bir renk tonu ama değilse yani gerçek bir çöl renk tonuna baktığımız zaman biraz koyu kalıyor diyebiliriz.
Şimdi oyunun bize sunduğu en büyük etken dediğim gibi oynanabilir oyuncu sayısı. üç kişiye kadar oynayabiliyoruz Gears beşi. Şimdi bunda üç iken aslında iki buçuk sayabiliriz biz bunu. E çünkü iki kişi normal oyuncu kontrol ederken diğer üçüncü kişi de robotu, o Jack'ti galiba ismi. O robotu kontrol etmesi gerekiyor. Hani başlarda o kadar çok sıkıcı bir durum ki bu robot oynayan kişi için. İşte arkadaşlarınıza silah veyahut da mermi getirip götürüyorsunuz. Bir taşıma işi yapıyorsunuz başlarda. Ama ya ilerleyen bölümlerde ekstra özellik, bir yetenek kazanıyor bu robotumuz Jack. Ve çok sonra fark ettim ki aslında robotun oynanışı çok keyifliymiş aldığı özel yeteneklerle birlikte. Ya dediğim gibi başlarda kötüydü açıkçası.
Çünkü sen
Hani ben çoğu kez robotla oynadım ama bilmiyorum, hani diğer oyuncular daha çok eğlenmiştir mutlaka. Nasıldı mouse senin tarafında?
Yani ben bayağı oyuna aşık oldum diyecektim yani. E, oynadığım herhalde en iyi co-op oyunu Gears beş şu an benim için. Ya robot tarafında da biraz sen zaten oyunun başında oynadın. Sonra bir değişelim dedik. Ben bayağı zorlandım hani robot kontrol. Çünkü e, robot hani bir şekilde uçmuyor. Hani belli bir yükseltisi var. O şekilde yükseliyor. Hani merdiveni çıkarken bile bir tuşa basmamız gerekiyor robot için. Ben biraz zorlandım, oynayamadım. Sonra biz işte üç kişiydik. iki kişi devam ettik sonra. Malum co-op oyunlarda ya da <laughs> online oyunlarda işte birinin oyunu bırakması vesaire ya da tam zamanlı denk getiremememiz zamanları bu şekilde sıkıntılar oluyor. O noktada biz iki kişi oynadık. Robotu şeye bıraktık, pasife bıraktık, bota bıraktık yani. Orada yine robot skill'lerini kendimiz kullanıyorduk. Ya dediğim gibi robotun şeyleri biraz zor geldi ama şey dedin sen, robot kullanırken bir ara uzaylıları kontrol ediyordun, karşımızdaki düşman uzaylıları. Bir noktada oyunda benim oynadığım karakter Kate'in hikayesiyle alakalı bir şey. Bir noktada uzaylı kontrol edebiliyorduk ve o benim çok hoşuma gitti. Çünkü oyunda ilginç bir çeşitlilik sağlıyor. O çeşitlilik benim hoşuma gitti diğer çeşitliliklerin yanında. E, gelelim yapay zeka konusuna. Oyunda düşmanların yapay zekası gerçekten ileri düzeyde. Hani gerçekten sizi böyle hani donuk bir savaş hissi vermiyor. Hani bir böyle zorluyorlar sizi geldikleri yönler, işte silah stilleri. Hani kafanızı kaldırır kaldırmaz yani çoğu noktada kafanızı cover'dan çıkaramıyorsunuz. E, düşmanlar size iyi kilitleniyor ya da saldırı şekilleri falan. Sürekli cover'dan cover'a geçmeniz gerekiyor. Ve bunun yanında saklandığınız cover'da böyle o kadar uzun da duramıyorsunuz bazen. Kırıyorlar vesaire. O özellikle silahlar ve düşmanlar var.
Ama oyunun yine oynanışına baktığımızda zordu bizim için. Hani oyunun zorluk seviyesini bir tık yüksekte açtık. Ya bu tarz oyunlar bence o şekilde oynanmalı. Ama robotun da yetenekleri ve oyuna getirdiği etkiler büyükmüş. Yani taktiksel anlamda oynamak isterseniz bayağı önem arz ediyor. Sonradan fark ettik. Ama oyuncular tarafında zorluk teşkil eden bu tuş kombinasyonu biraz bilmiyorum yanlış mı atanmış, çok mu fazla tuş var anlamadım. Yani çoğu kez ölüyordu Muaf ve diğer arkadaş.
Ya şimdi şöyle bir sıkıntı var. Her oyunda olduğu gibi reload tuşu R tuşundadır ama ekstra reload'u silahın özel skill'leri, böyle silahın altındaki testere veya Retro Lancer oynadığımızda o silahın bıçağı falan R tuşuna basılı tutmamız gerekiyordu. Ya biraz onu başlarda çözerken biraz zorlandık ama yine sonrasında yani alıştık diyebilirim. Bir de boşluk tuşunda gene bir sıkıntı çekmiştik. Yani boşluk tuşu yani iki kere basıyorsun takla atıyor. Bir kere basıyorsun kavra giriyor. Yine koşarken iki kere bastığımız zaman normalde iki kere basmamız çift takla ama hızlı bir şekilde kavra giriyor falan. Ama gene dediğim gibi oyunun işte ortalarında falan ona artık alışmaya başlıyoruz. Yani ilk başlar, yani oyunun ilk başları e, bu tuşlar konusunda biraz zorluk çıkardı diyebilirim. Gelelim oyunun hikayesine. Oyunun hikayesi zaten Gears serisini yine oynayanlar bilir. Gerçi daha biz de oynamadık ama e, duyduğum kadarıyla söylüyorum. Gerçekten övüldüğü kadar varmış ve özellikle Gears beşinki çok güzeldi. Yani bu noktadan sonra biz önceki oyunlarında oynamayı düşünüyoruz. Gears beş bize bu isteği verdi. Oyunun hikayesi güzel. E, oyunda seçim anlamında bir noktada kritik bir seçim var. Spoiler olmasın diye söylemiyorum. Oyunun sonuna etkili ve hani oyunun karakterleri için etkili bir seçenek. Ve bu seçenek yani karakterlere yansıyor yani bir şekilde aynı noktaya bağlanmıyor. Hani genelde oyunlarda bir seçim yaparsınız, bir noktada aynı şeye bağlanır, aynı sona bağlanır. Ama işte karakterler mesela karakterlerin yakınlığıyla alakalı karakterlerin tepkileri farklı oluyor bu seçim karşısında. Bir de e, oyunun hani belli bir noktada güzel güzel tatlı muhabbetler dönüyor iki karakterler arasında. Hani karakterler arasındaki iletişim çok güzel. Ben onu da çok sevdim. Oradaki muhabbetler aynen böyle güzel espriler falan oluyor yani.
Komiklikler, şakalar.
Özellikle şu gözlüklü elemanın adı neydi?
Doktor gibi olan mı? Mühendis mi?
Yok yok.
Bilemedim.
Dayak yiyen var ya.
Ha.
Caz diyesim geliyor.
Ya boş ver, onu da katmayıver ya.
Katmayayım abi, tamam.
Onu da katma. Bitir artık da. Kısacası bu oyun okey bence Muaf. Yani, e, eminim birçok kişi indirip bu oyunu arkadaşlarıyla keyifli vakit geçirebilir.
Ya oyunu zaten Türkçe dil desteği de sunuyor. Bu gayet güzel bir olay Türk oyuncular için.
Ya tabii yani hikayeyi anlamamızda katkısı oluyor. E, çoğu e, oyunlarda İngilizce çok ağır olabiliyor. Ama olsun yani Türkçe veya değil. E, ben Türkçe görünce bir oyunda önemsendiğimizi hissediyorum açıkçası Türk oyuncular olarak. Türkçe görmek orada beni şaheser oluyor ya benim için. Çok mutlu eden bir şey beni.
Ya özellikle Gears gibi bir markanın son oyunu Türkçe olması gayet hoş. Ya oyunda özellikle yani şöyle bir bölüm var. Helikopterden iniyoruz. Helikopter tam anlamıyla doğru bir şekilde inemiyor. Ben düşüyorum, benim karakterim. Hani ben uçağın altında hani kendimi savunmaya çalışıyorum. Bacağım sıkışmış ve hani Erman'ı bekliyorum. Erman'ın beni kurtarmasını falan bekliyorum. O gelmeye çalışıyor. Ben ayağım sıkışmış bir şekilde dar bir yerde kendimi savunuyorum falan. Hani gayet keyifliydi yani bu noktada benim açımdan. Hani hem co-op'ta çeşitlilik demek bu olsa gerek.
Ya tabii ki. Şimdi çok da detaya inmemek lazım. Artık hani spoiler çerçevesinin içerisinde kalmaya çalışıyoruz.
Aynen, spoiler.
Özetle ben, e, sizlerin de çok keyifli vakit geçireceğinizi düşünüyorum arkadaşlarınızla. Düşünmeden indirebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.